Aşkım bizi nereye götürüyorsun?
Bilmiyorum. Böyle gidiyorum.
<laughs> Bez almaya diye çıkıp nereye gidiyoruz acaba?
Bilmiyorum ki. Aa, Hasköy burasıymış.
Haydi bakalım bizi neler bekliyor.
Oğlum müsait yer yok aşkım daha.
Tamam, sıkıntı değil ya, gidelim.
Buluruz. Tatvan'da daha çok şey vardır ya.
Burası neresi ki?
Gür Oymak.
Ha, bir ormandaymışız.
Gür Oymak.
Oymak. Ha, pardon.
Kuyut Orman elflerinin diyarı. Gür Oymak.
Neylerin diyarı?
Kuyut Orman elflerinin diyarı. Gür Oymak. Erebor cücelerine komşu.
Hep böyle oluyor. Van Gölü göründü. Aşkım bizi Van Gölü'ne mi getirdi?
Evet. Van Denizi.
Van Denizi. O zaman orada görüşelim. Hayır, o Balıkesir'de canım. Hadi Tatvan'a geldik biz.
Bak. Toto Maze.
Ne? Tatamayız. Buraya bakalım mı?
Ama
Ama park edecek yer yok ya.
bunun gibi çok yer var ki içeride. Muş'ta.
Yeşil dedim, bez dedim ama neyse şeyden Muş'tan bakalım. Bim var aşkım, şuraya park etsen BİM'e mi uğrasak?
Uyanmadı ki Deniz.
Aa, şurada da A101 var işte. Gezecek tek yerimiz artık marketler kaldığı için aktüel ürünleri geziyoruz. Deniz de cips alıp kaçıyor ya. Anneciğim bırak, cips yemeyeceğiz. Cips almayacağız. Bırak anne. Hadi. Hadi gidelim anneciğim. Gel, gel gidiyoruz hadi. Gel.
Ups.
Gel, gel gidelim hadi.
Biraz önce girdiğimiz markette videoyu açmayı unuttun.
Evet.
Neler aldım?
Halı aldık ya sonunda. Anneciğim kalk dur, tut şunu. Aşkım tut, yere dökme. Bizim giriş holde halı yok. Halı aldık da. Reçellik aldık bir de. Başka ne aldım başka? Ha bir de yastık kılıfı aldım. Bayağı bir şey almışım ya. Ama tam güzelmiş. Bu cam gibi sanki. Ay, filtre kahve makinesi gelmiş mi? Görüyor musun? Öbür tarafa bakalım bir de. Burada yok.
Belki depodan daha çıkartmamışlardır.
Ha, burada yok. Bilmiyorum.
Dikkat et.
<laughs> Tamam ya, hadi gidelim ya. Su aldık da yeter.
Şey, burger falan istiyor musun?
Nefes süt burger alalım bir tane. Başka bir şey istemiyorum. Anne almış babiş kocana.
Şeyde Stripi miydi Denef'in kullandığı şey?
Silipi de kullanıyor.
Ha?
Şey de kullanıyor. Silipi bir de neydi onun adı? Firma.
Prima.
Bebe reyonu. Hala bizim kız bebe. Barbie. <laughs> Ay çok tatlı bak. Sustu. <laughs> Denef kadar yanına koysana bir onu. Denef'ten bile uzun. <laughs> Çok tatlı. Kızım aç çocuğu aç yarabbim. <laughs> Ya nasıl mutlu oluyor şu an? Hadi geziye devam. Kardeşler geldi kızıma.
<laughs> Ya.
Create videos for your
<laughs> Nereye anneciğim?
video to help you show off your
Anneciğim sen biberon kullanmazsın.
and bump up your sales.
Sevdin mi onu? Hadi gel ama almayacağız. Evde biberonumuz var. Bırak onu anne. Şimdi çıktık, aradığımız bir şey bulamadık.
Vallahi burası çok güzelmiş ya.
Aslında ne aradığımız da belli değil. Çocuk çocuk mağazaları gezip gezip tarafa bir şeyler bakıyoruz.
Of
Süper baba. Bütün eşyaları ve deneşi yüklendi. Babiş.
Evet.
Çok soğuk ya.
Çok. 5 derece.
Tatvan. Çok üşüdük. Şimdi Van Gölü'ne gitmek için arabaya geri dönüyoruz. Oradan Van Gölü'ne geçiş yapacağız. Bakalım. Arabamız az önce marş etmedi mi denir? Araba çalışmadı az önce. Vurdurmayla zar zor çıktık. Vurdurma mı deniyor? Tamam.
<laughs> Doğru doğru.
Vurdu. Ay şimdi Van Gölü'ne gitmeye çalışıyoruz. Şöyle bir bakıp hemen geri döneceğiz değil mi aşkım?
Aynen.
Göz ucuyla bakacağız artık. Daha doğru zamanda daha çok oturmalı inşallah geliriz. Tatvan sokakları. Dene. Dene. Anneciğim sen bir süt burger canavarı mısın? Sen çok mu seviyorsun süt burgeri ya? Hepsini yedin sen. Bu yanakların içlerini acaba süt burgerle mi doldurdun? <laughs> Evet evet, sanki bunlar süt burgerlerle dolmuş buralar. <laughs> Seni var ya yerim. Seni var ya yerim yerim yerim. Ham. Hadi yürü gidiyoruz, yürü. Yürü. Koy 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 koy. Van Gölü'nü gördük şimdi. Çok üşüdüğü için de içeri girdik biz. Babişi bekliyoruz. Yolculuğumuz çok değişik bir hal almaya başladı. Şöyle konuşayım. Arabayı açık bırakarak ciğer yemeye geldik.
Dışarıda çalışıyor araba.
Araba dışarıda çalışıyor kapının önünde. Anneciğim. Şimdi bir ciğer yiyeceğiz. Yani ben deneyeceğim yemeği.
No no no.
Sonra da yola çıkacağız.
Bilmem.
Koyuyor mu?
Tamam. Aşkım şu dürümü göstersene be. Bu nasıl bir dürüm ya? Hayatımda ben bu kadar toplasan ciğer yememişimdir. <laughs> Şunu göstereyim. Hazır mısın? Denef yiyor.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Biz yola çıkmaya başladık. Arabayı zaten hiç kapatmamıştık. Şimdi dümdüz geri dönüyoruz. İnşallah benzin yeter. Durmamamız. Konuşamıyorum. Durmadan gitmemiz lazım.
I can't forget the day we met,
Aa, saçı başı dağıldı kızımın şapkayı çıkarınca. Nerede senin ikinci kulağın? Nerede anneciğim kulağın? Şöyle. Şuralarında ciğer kalıntıları kalmış galiba. Şuralarınızda Denef Hanım. Denef Hanım, Denef Hanım. Artık Denef'i oyalamada çığır açtık. Oyuncak almayı unutmuşuz. Zaten ani bir kararla geldiğimiz için Tatvan'a. Yanımızda hiçbir oyuncak yok. Hiçbir şey yok. Çok güzel dağ. Ama daha bize kar yağmadı. Yarın kar yağışı gösteriyormuş ama bakalım kar yağacak. Ne var anneciğim? Ne oldu? Ha? Ne oldu anneciğim? Ne oldu bir tanem?
Ha, devlet hastanesiymiş burası.
Burası.
Ondan şey dükkanlar var öyle.
Da, ne? Tarzan. <laughs> Aa, meyve de alamayacağız o zaman duramayacağımıza göre.
Normal şey alacağız alırız.
Hı?
Yolda
Ha şey durdurmadan böyle. Tamam. Ya mandalina ile portakal alsak yeter. Bir de domates.
Domates.
Sen bir domates canavarısın çünkü.
Evet. Ben yiyorum.
Bir de bu domates canavarı. Tam bir domates aşığı. Bir de kemer aşığı.
Evet.
Bu ne bu? Hani o dişi patlatmıştık. Bak burayı da kirletmişsin anneciğim. Üstünü de kirletmişsin anneciğim. Ne olacak bu halin senin ya? Bunun teki var teki yok. Nerede bu tokanın teki de ya? Aşkım.
Aşkım baby.
Aşkım ne kadar kaldı aşkım?
Lan Muş'tayız ya.
Ha geldik mi?
Evet.
<laughs>
La Muş'a geldik.
Diyorum. Eve geldik aşkım.
Aşkım eve geldik. Aşkım Muş'taki eve geldik. <laughs>
Ya. Aşkım bu benzin bizi götürüyor ama evimize ulaştırır mı?
Aslında şuradan benzin alsam iyi olur ya.
Hadi al ya, deneyelim, belki yine vurdururuz da kalkarız. Riske atmayalım bence. Buradan dönüş yasak değil mi aşkım?
Yok.
Biz bir Opet'e girelim, benzin alalım.
Kim dedi?
Denef uyudu belli bir süre sonra. Bu çocuğun boynu hep düşüyor ya. Bunun bir şey var mı acaba? Yani şu son zamanlarda sürekli video atmak istiyoruz ama hep böyle çekiyoruz çekiyoruz, yarım kalıyor, sonra unutuyoruz. Denef uyanıyor, işte onunla oyalanıyoruz, evin işleri hep böyle kalıyor. Bakalım bugün soluksuz çekmeye çalışacağız, deniyoruz <laughs> tekrardan. Bakalım Denef ne kadar izin verecek. Eve gideceğiz. Bakalım evde de işler var. Biraz evi toparlamıştım ama Denef'in odasını toplamamıştım. Orayı falan toplayacağım. Öyle. Ütü yapılacak. Bekliyor ütüler benim kaç gündür. Belki onları beraber yaparız. Belki eve gitmeden ama durun bir. Markete uğrayabiliriz evin altındaki. Çünkü Denef'in 5-6 tane bezi kaldı. Bir bez falan almamız lazım. Bakalım. O zaman markette de görüşebiliriz. Bugün sanırım benim çenem düştü ya. Sürekli böyle bir konuşasım geldi. Ay Denef çok zorladı bizi gelirken. Dönüş yoluna giderken genellikle uyuduğu için rahatça gittik. Anlamadım hiç. Ama dönüşte biraz zorladı. Çünkü otokoltuğunda durması gerekiyor. Küçük bir kaza atlatmıştık çünkü kucağımdaydı o zaman. Ondan dolayı korkumuz var. Uzun sürede durmuyor işte. Uzun yolculuğu <laughs> çeken anlar. Uzun yolculuk olunca çok zor oluyor ya.
Şey mi çekiyorsun?
Evet geldi ama şu an araba çalışmıyor. Nasıl yapacaksın? Yine hava mı aldıracaksın?
<clears throat> İttireceğim bak.
Ah, yine ittirmeyle vurdurmam.
Mustafa ittirebilir miyiz ya?
Yardıma geliyorlar şimdi.
Herhalde marş dinamasında sıkıntı var herhalde de.
Abi sağ olsun ittiriyor.
Oo.
Eyvallah, sağ ol.
<laughs> Baran 2 bakalım ne kadar böyle devam edeceğiz ya.
Ha?
<laughs> Ne kadar böyle devam edeceğiz. <laughs> Ay çok iyiydi ya.
Yapacak bir şey yok.
Hayatımız çok heyecanlı geçmiyor mu aşkım? Acil arabanın tamire gitmesi gerekiyor.
Aynen.
Şimdi Denef uyuyor diye ben arabada kaldım da manava geldik. Orçun gitti. Meyve falan alacak. Onu bekliyoruz arabada çünkü arabada çalışıyor şu an. Maalesef. Bekleyeceğiz. Sadece portakal, mandalina ve çeri domates istedim. Ve anca gelebiliyor. Bir portakal, kereviz. Ha, kereviz ne ya? Evde vardı kereviz. Portakal, mandalina. <laughs> Ve domates almak nasıl bu kadar uzun sürebilir? Kilidi açalım. Yani neden?
Dışarısı çok güzel kokuyor ya. Odun yakıyorlar.
Evet. Neden bu kadar uzun sürdü?
Git nasıl sıra var içeride gör. Şeyde ayrı bir sıra var. Tarttırmada ayrı sıra var. Kasada ayrı sıra var.
Teşekkür ederiz babuşko.
Ah.
Denef.
Denef. Denef.
Anneciğim kalk.
Tamam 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 tamam. Tam uyandı.
Ellerimiz dolu olduğu için biz çekemedik. Eve geldik şimdi. Gelirken bir A101'e uğradık. <laughs> Denefe bez almaya diye girip bez almadan çıktık. Değil mi kızım? Zaten değil mi aşkım? Biz bez almaya diye çıkıp Tatvan'a gittik. Bez almaya diye A101'e girip filtre kahve makinesi aldık.
Bez almak için dışarı çıktık biz.
Ve evet.
Evden dışarı çıktık.
Ve bez almadan geri geldik yani.
100 kilometre gittik geldik. Hadi aşağıda yine bez almak için şey yaptık, yine almadık.
Şimdi Tatvan'da bir tane evin girişinde holünde yani şey yoktu. Bizim halı yoktu taşındığımızdan beri. Oraya bir tane halı aldık. Şöyle biraz küçük geldi ama yani aslında iyi. Şurada da deniz oyuncağı var. Böyle oldu halı girişi. Şuradan giriş. Şimdi burada da Deniz mandalinalarla oynuyor. Kiwi'nin filtre kahve makinesini aldık. Bunu birazdan deneriz hep beraber. Hatta hemen aşkım kurar. Değil mi aşkım? Hemen kurar çalışıyor mu diye bir denersin. Ha. Ona uysun diye bir dakika nerede? Hı. Şu kahveyi bulduk A101'de. Bunu aldık filtre kahve için. Bir bunu deneyeceğiz. Sonra bakalım. Orçun bakar olmadı başka yerden. Ve şu oturma odasına şöyle renkli yastık kılıflarından aldık.
Oturma odasını biraz renklendirelim diye. Çok tek bir renk. Şunu da ben reçelleri koymak için aldım. Ve klasik gittiğimiz yerler için Tatvan hatırası. Kuzu. Aşkım. Aşkım açsana be. Şimdi ben sakar olduğum için. Bir de bak bunun galiba filtresi var kendinden. Yıkanabilir filtre.
Hı.
Sürekli böyle kağıt filtre almıyorsun. Ay dur canım şey olmasın ha.
Hmm.
Minnoş. Çok minnoş değil mi?
Hmm.
Çok küçükmüş ama.
Neden çekmiyor? Nasıl?
Dur şeyinden bakalım. Şimdi bir de şunları aldık. Belli bir alışveriş üstüne geçen bunu almış, Orçun beğenmişti. Hani iki tane aldık. Aşkım kurmamışsın.
Hı?
Kurmadın. Bak kalktık ve harika bir manzara.
Ha şey mi?
<laughs> Kara uyandık ve ilk defa görüyor Denef. Tabii ilk defa değil aslında ama bu kadarını ilk defa. Değil mi anneciğim? Bembeyaz. Şu an şaşırdı, her yere bakıyor. Birazdan aşağı inelim mi anneciğim? Kar oynamaya gidelim mi anneciğim? Ay, aşağı indik. Hadi yürü. <gasps> Koramı giydi. Ay ayağım kayıyordu. Demir. Kar anneciğim. Al. Bak dokun al. Eldiveni var cebimde ama dokunsun, temas etsin diye. Eldiveni daha giydirmedim. Ay babamız da geliyormuş. Ay. Şu an kar başladı, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Videonun kapanışını yapmayı unutmuşum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.